Bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dükkanda özel teklif olarak gördüğüm LILY karakterini sizlerle birlikte almak istiyorum. Arkadaşlar LILY gizemli bir karakter. Belki de birçoğunuzun hesabında vardır. Ama benim hesabım hala gelişme aşamasında olduğu için çok istediğim bir karakterdi. Yani böylece yani bence çok uygun bir fırsat ve bunu 174 mücevhere almak istiyorum. Çilek kafalı Lily'miz var artık bizim de. Belki sizin için hani basit bir karakter ama ben çok istediğim bir karakter ve şu an onu açtığıma gerçekten de yani sevindim. Şu an onu geliştiremeyeceğim. Altın ve güç puanım yok ama hani Lily'yi gerçekten çok istiyordum. <clears throat> Yani bilmiyorum siz nasıl seviyor musunuz? En sevdiğiniz karakter hangisi? Ama benim en sevdiğim karakterlerden bir tanesi olacak gibi görünüyor. Şimdilik oynamadan önce de yani ona bir tane aslında benim yani belki hepiniz başka tipleri seviyorsunuz ama ben çilek kafalı Lily'yi daha çok seviyorum arkadaşlar. Yani belki melek Lily'yi daha çok seviyorsunuz ama sizinle birlikteyken bunu da almak istiyorum. Ya çilek kafalı LILY <laughs> yani ben çok seviyorum arkadaşlar. Ya gerçekten güzel görünmüyor mu? Yani ne bileyim, umarım diğer videolarda da Lily'mizi geliştiririz. Şimdilik güç puanımız ve yani altınımız yetersiz aslında. Maksimum seviye yapıp yani şimdi maxlayamayacağım ama umarım bizim için güzel içerikler çıkartır ve hep birlikte izleme şansımız da olur arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar. Eğer sizin de en sevdiğiniz karakter LILY ise videonun altına yorumlarda LILY yazın arkadaşlar. Ben bugün çok sevindim bu karakteri açtığım için. Şimdilik bakayım 80 karakterim oldu. Yeni açtığım karakterler de geliştiremedim arkadaşlar. Zaten LILY, çok uzun zamandan beri istediğim Kenji ve Meg'i açtım. Meg'i çok sevmiyorum ama kostümü şey yaptım. Kenji ve LILY yani ikisi çok istediğim karakterlerdendi. Janet açılıyor. Janet'ı da seviyorum ama burada şimdi çok açmak istediğim karakterlerden bir tanesi Jae-Yong. Yani onu da çok seviyorum. Yani diğerleri pek <laughs> ilgimi çekmiyor açıkçası. Ama LILY ve Kenji arkadaşlar yükseltemedim işte. Altın ve güç puanı kastıktan sonra ikisini de yükselteceğim. Umarım iyi günlerde hep birlikte oynarız arkadaşlar. Eğer siz de Lily'yi seviyorsanız yorumlarda Belirtin arkadaşlar. Eğer sevmiyorsanız da sevdiğiniz karakterin ismini yorumlarda belirtin. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar. Herkese iyi günler, bol şanslar.